Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm ümmeti Muhammed'imizin üzerine olsun inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz Mehdi Aleyhisselam. Mehdi Aleyhisselam sadece tevekkül ve teslimiyeti kaldı. Bunun dışında kendini ilan edenlere sakın inanmayın. Madem öyle bir şey var, sahtekarlar çıktı şimdi. Hadi o zaman İsa peygamberi göstersin ya da Allah tarafından verilen mucizeleri kanıtlasın. Arkadaşlar nur tamamlanır tamamlanmaz. Bunu dünya alem fark edecek zaten. Bu kanıtlarla gerçekleşecektir. Allah'ın izniyle inşallah. Çok yakın bir zaman kaldı. Şöyle düşünün. Evladınızı belli bir yaşa kadar geldi mi okuma yazma öğrenmesi için okula yollarsın. İşte bunun gibidir tevekkül ve teslimiyet. Önce okuma yazmayı öğreneceksin. Ondan sonra Allah'ın izniyle inşallah basamağı açtıktan sonra emeklemeden kurtulur. Ayağa kalktığın an o zaman dersin ben tüm dünyaya kanıtlarım. Ben tüm dünyaya kanıtlayabilirim. İşte adalet kılıcı bir ipe bağlı yedi kat semada İsa peygamberimiz başındadır. Önce bizler üstümüze düşen görevi yani teslimiyeti tam sağlayacağımız zaman işte o an, o dakika, o saniye emir gelir ve ipin görevi devreye girer. Yer ile gökten melekler eşliğinde tekbir sesini duyduğun an kafirin sonsuz bir şekilde gideceği ürkütücü şekilde cehennemin sesini duyar. Müslüman kardeşimin asıl bayramı o zaman başlar. Yani Allah'ın İslam'ı yeryüzüne hakimiyeti bundan sonra bu şekilde gerçekleşir. Lütfen müşriklere elinizden geldiği kadar inanmayın. İnanacak olmayın. Bu ahir zamanında, ahir zaman sürecinde Allah dostlarının himayesi altından lütfen ayrılmayın arkadaşlar. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.